Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Truck and Logistic'teyiz arkadaşlar. Ee, bir portliftle yük yükleme görevim var. Yani götüreceğim yükü yükleyeceğim arkadaşlar. Şunu bir yükleyelim bakalım. He, ben aslında demin bu <laughs> yükü yüklemeyi denedim arkadaşlar. Ama şu romorkun kapağını açamadığım için yükü tam olarak yükleyemedim. Demek ki neymiş? Önce araçtan başlayacakmışız. Tamam, yükledik. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, özür dileyerekten e, videonun başlangıcında seslerim gelmemiş. Onu düzelttim hemen. Tamam, dorseyi bağladık. Haydi bakalım yola çıkalım. Frenleme şiddeti aşırı yüksek ya. Anında durmaya çalışıyor. Abi.
Şu yükümüzü de götürelim. Belki bu sayede de şeyi yükseltiriz. Bir dakika ya. Ama yol kapalı diye şey yaptım ki ben. Hmm, yanından geçerken açılıyormuş. Dayıoğlu bir sakin olsan da rahatça bir dönsek olmaz mı ya? Evet arkadaşlar. Şimdi, e, biz bu yükü götürürken lütfen size bir kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Benim onda korkum şey ya. Romorkun savrulup gitmesinden korkuyorum ben. Bakayım yakıtımız var, sıkıntı yok. Hatta ben niye direksiyondan oynuyorum ya? Ha şöyle ya. Pardon acılar. Kırmızıda durmadım. Evet, geçen bölüm denemiştik <laughs> ama trafik cezaları çalışmıyor sanırım demiştik ama bu bölümde cezayı yedik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dayıcım bana bir yol ver. Ben bir geçeyim. Gerçi ben bu yükle nasıl geçeceğim seni bilmiyorum ama sadece denemiştim ya. Şansımı denemek istemiştim, Allah Allah. Şöyle yanaşayım ben yavaş yavaş sağa. Hah. Sağdan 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 usul usul gidelim diyecektim de yüz onla da pek usul gidilmiyor. Vallahi arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Hep her aynı şeyleri. Çekil lan önümden. Zaten ceza yedim, moralim bozuk.
Farklı içerikler üretmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Sizlerin de desteğini bekliyorum arkadaşlar. Lütfen bizlere destek olursanız çok mutlu edersiniz. Fren yerine el frenine basarsam böyle oluyormuş demek ki arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. El freninde araba direkt kızaklıyor. Hı. Ama bir an denize uçacağız diye tırsmadım değil yani, ne yalan söyleyeyim. Ne olduğunu çok merak ettim şu anda ya. Niye birden lap diye durduk biz? Romork mu çarptı? Kestiremedim. Şuradan iniş var. Hafif ağırlayalım. Tamam. yetmiş beş lira kargo hasarından kesti. sekiz X P de kargo hasarından kesti. yüzde, yüzde üç hasarla geldik. Yani toplamda beş bin dokuz yüz bir lira para almış olduk arkadaşlar. Şimdi şuradan Araba galerisine bakalım bakalım neler alabiliyoruz on üç bin dolara. Ya dolar neyse on üç bin liraya. Kamyonet alamayız diye düşünüyorum. Aa, alabiliyormuşuz lan. Aslında para biriktirip şunu mu alsak ki? Oo, manda var. Ama şöyle bir bakayım. Yo, bunun kasası da büyük ya. Yani aracı büyüttükçe bence daha çok para kazanabiliriz diye düşünüyorum. Onun için ben bu aracı almak istiyorum ya. Aracımızı aldık. Yani ne kadar araç büyütürsek bence ona keza. Dayı nereye gidiyor? Bence ona keza daha iyi olur diye düşünüyorum. Hmm, bunun sürüşü biraz daha oturaklı sanki. Şimdi demin hem aracı almıştık yükü. Şöyle bir bakayım. Bunun yolu çok uzun. Ama güzel para veriyor. dokuz bin römork veriyor. Yani bakın şunlar şuradan şuraya beş yüz altmış beş diyor. Çok uzun. İdare eder. Aslında arkadaşlar ben bir yükü bir alsam ondan sonra götürsem, eee, hani hem de sizi boş boşuna bekletmemiş olsam diyeceğim ama yeni araba abi. Sizinle şu yükü bir alıp götürelim arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bir de bununla götürelim. Ondan sonra ben sizi bekletmemek adına kendim büyük bir yük götürmeyi planlıyorum. Valla bu araba diğerine nazaran sanki bir tık daha oturaklı gibi. Diğerini zapt etmesi çok zordu bence ya. Özellikle kalkışlarda. Allah'tan köprü möprü yoktu. Her geçişimizde para vermiyoruz. Neredeyse biz ne para biriktirip ne araba büyütebilirdik. Allah Allah, az önce haritada aşağıda gö- aşağıyı göstermedim ya. Onun için o kadar uğraştım, aşağıya girdim. Allah Allah. İnşallah ileriden döndürüp getirmezsin beni. Yok. Ben yanlış gördüm o zaman ya. Hmm, yakıtımız bitiyor. Biz onu hesaplamadık. Gerçi yeni aldık ya.
İnşallah yolumuzun üstünde bir yerde petrol vardır. Ve yok. Ne kadar ne güzel, ne kadar tatlı. <laughs> Bakalım yakıtımız bitince ne yapıyoruz arkadaşlar. İyi, buradan da yük alırız. Yani çok da şey yapmaya gerek yok aslında ama dediğim gibi arkadaşlar ben bundan sonra bir yük daha alırım, götürürüm. Yani size aynı bölümleri, aynı şeyleri yapa yapa sıkmayayım. Araba değiştirme parasını topladıktan sonra, hatta ben bundan sonra şey almayı planlıyorum. Aynı pick-up'tan Ford'unkini almayı planlıyorum. Evet. Hasarsız bir şekilde geldik arkadaşlar. Hemen ben şuradan size hangi yükü alacağımı da göstereyim. Beraber alalım. Affedersiniz. Evet. Şurada en büyük, şunun parası çok güzelmiş. Şunu almak istiyorum. Başka öyle on bin var. Başka da yok. Şurada on bir binlik yükü nereye kaybettim lan on bir bini? Heh.
Alayım arkadaşlar. Ben bu yükü götüreyim. Ondan sonra bir sonraki bölümde görüşürüz inşallah arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Tabii bu arada bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.